Merhaba arkadaşlar. Şimdi İmdat dayımıza yine Fenerbahçe maçı olduğu için bugün Fenerbahçe Karagümrük maçı ile ilgili e, yorum ve önerilerini, görüşlerini soracağız.
Aldım normal.
E, ne olur İmdat dayı, bugünkü maçla ilgili bir yorum alabilir miyiz?
Ben ben bugünkü maçtan değil de biraz geriden geleyim, tarihten geleyim.
Tamam.
Eskide Kadıköy bütün takımların kabusu olurdu.
Korkulu rüya.
Rıdvanlardan, Selçuk Yulalardan, Hüseyinlerden. Ben belki yüz elli maça gitmiş bir insanım Kadıköy'ünde.
Öyle mi?
Tabii e, Güven Sazak zamanında, işte Ali Şen zamanında, işte Aziz Yıldırım zamanında. Şimdi bu dönemlerde Fenerbahçe çok farklıydı. Yani bırak şey, seyirci ruhu vardı. E, ve Galatasaraylıların da kabusu Fenerbahçe'ydi. Futbolcuları kendisi itiraf etti. Hasan Şaş kendisi. Yani diyor bizim ayaklarımız birbirine dolanırdı o dönemlerde. Şimdi baktığımda şu, şu günümüze baktığımda ben e, Fenerbahçe'ye yakışır başkan e,
Evet. Göremiyoruz.
görmüyorum. Adamın ismi neydi ya?
Saadettin Saran.
Saadettin Saran. Saadettin Saran, ben o adamı Fenerbahçe'ye yakıştırmıyorum. Başkanlık şeyisi yok. Ali Koç Fenerbahçe ekonomik olarak çok faydası oldu. Belki başarı gelmedi. Farklı. Aziz Yıldırım'ın da keza aynısı. Şimdi Fenerbahçe kulübü takım ruhu yok, seyirci ruhu yok. O kadar maddi destek veren adamı seyirciler istifaya zorladı. Aziz, Aziz Başkan, o Genç Fenerbahçeliler Birliği var. Onlar çok tehlikeli Fenerbahçe içinde. Aziz Yıldırım kendi konuşmasında söyledi. Satılık köpekler dedi bunlara. Ve FETÖ'cüleri Fenerbahçe kulübüne sokmadı. Tek FETÖ'cülerin yuvalanmadığı kulüp Fenerbahçe'dir. Ama ben Saadettin Saran'ın Fenerbahçe'ye bir fayda getireceğini düşünmüyorum. Şampiyon olsa da umurumda değil. Çünkü adamın şeyisi yok. Yani gücü yok. Ekonomik gücü yok. E, şovmen bir adam. Belki futbolda anlayabilir. Aziz Yıldırım zamanında futbol sorumlusu oydu. E, futbolcu transferlerinde çok büyük katkısı oldu o dönemlerde. O zaman Borussia Dortmund'da da ortaktı o. Aziz Yıldırım'a aday oldu. Aziz Yıldırım onu kulüpten attı. Ben bir şey değişeceğini tahmin etmiyorum. Ha, Fenerbahçe bugün maçı alır mı almaz mı? Bir şey diyemem. Çünkü ya Karagümrük olsun.
Karagümrük ama ligde son.
Yani Fenerbahçe'de bu Karagümrük maçını almazsa havlu atar. Küme düşsün daha iyi.
Evet.
Küme düşsün ya. Küme düşsün. Ama ben gerçekten Ali Koç'un Fenerbahçe'de gittiğine üzüldüm bir seyirci olarak. Ben yaklaşık otuz otuz kırk yıldır Fenerbahçeliyim. Ben o adamın gittiğine üzüldüm. Çünkü ekonomik anlamda bak yedi yıl başkanlık yaptı. yedi yıl boyunca bu adam ekonomik olarak çok destek verdi Fenerbahçe'ye. Harbiden çok destek verdi. Eğer Ali Koç olmasaydı, Ali Koç olmasaydı Fenerbahçe iflas ederdi. İflas ederdi. Resmen iflas ederdi. Ha, iflas da yakındır. Bak Saadettin Saran Fenerbahçe'ye hiçbir katkısı olmaz. Hiçbir katkısı olmaz. Hiçbir katkısı olmaz. Ben o adamı da sevmiyorum zaten.
Aveți ceva de aruncat?
Şu andaki kadro e, Saadettin Saran'ın bir şeysi yok. Ali Koç'un yaptığı transferler. Yani başarı da gelse ben Saadettin Saran'a saymam. Saymam yani.
Ali Koç'a yazar diyorsun.
Tabii canım.
Tedesco'yu nasıl buluyor?
Helesko genç bir oyuncu. Yani hoca ama Fenerbahçe yıllardan beri yani te, Güven Sazak döneminde, Ali Şen döneminde, Aziz Yıldırım döneminde içimizde şeyi var.
Hoca.
Seyirciler arasında düşmanlık var. Futbolculara kadar yansıyan bir şey var. Önceden Oğuz Aykut e, bir tane daha vardı. Neydi ismi?
Müjdat.
Sakarya grubu vardı.
Müjdat. Bülent.
Sakarya grubu Sakarya grubu Fenerbahçe'de ikilik yaptılar. İki sezon şampiyon olamadı. Ve bu halen de devam ediyor. Mesela diyorlar ya işte İrfan Can'ı, Cenk Tosun'u niye şey yaptılar? Vardır bildikleri bir şey. Fenerbahçe'nin muhalefeti futbolculara kadar yansır. Seyirciden tut, yönetiminden tut, futbolculara kadar yansır. Zaten bu akşamki maçta eğer Fenerbahçe yenilirse ben şaşırmam. Şaşırmam. Harbiden şaşırmam ve lig bitmiştir demektir yani. Lig bitmiştir demektir. Ha, hoca bazı şeyler hocayı aşar. Ha, hocanın arkasında Aziz Başkan olmuş olsaydı bir lafım olmazdı. Çünkü Aziz Başkan disiplinli bir adam. Gerekirse soyunma odasına gider. Futbolcuları motive eder. Ama Saadettin Saran kim ya? Saadettin Saran bugüne kadar hovardalıkla karı kız peşinde dolaşan bir adam. Dolaşan bir adam ya. Yani bu adam
Başkanlığı kaldıramıyor diyorsun yani.
kaldıramaz Fenerbahçe. Ha, Fenerbahçe bugünkü maçı kaybetsin. Seyirci başlar. Saadettin Saran istifa. Saadettin Saran istifa.
Yani o kadar kredisi yok mu? Daha yeni geldi adam.
Olmaz. Olmaz. Fenerbahçe seyirci tahammül etmez.
Ali Koç kadar kredisi olmaz mı?
Hayır, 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 hayır. Bak. Belki şampiyon olur olmaz bir şey diyemem ama bugünkü maçı kaybetsin. Saadettin Saran tehlike çanları çalar. Yani kırmızı ışık yanmaya başlar.
Önce bir teknik direktörü gönderirler o zaman.
Yani teknik direktörü gönderler. Ondan da bir şey çıkmayınca sezon sonuna doğru kongreye gidilir ve e, tahmin ediyorsam Ali Koç tekrar gelir yani takım başına. Ben öyle tahmin ediyorum.
Ama ben ama ben ama bak ben de şuna inanıyorum.
Ali Koç tekrar başkan olur diyorsun.
Türk futbolunda Jesus bile anlattı. Türk futbolu dedi. Ben o yüzden bırakıyorum Fenerbahçe'yi. Sahada oynanmıyor, masada bitiyor. Ben buna hala inanıyorum. Dün ben maçı izledim. Başakşehir'in golü kaleciden dönüyor. Kaleciden dönüyor. Gol oluyor, offside diyor. Kaleciden dönen şey offside olmaz.
Ama önceki pozisyon mu?
Hayır değil, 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 değil. Önceki pozisyon.
Ben izlemedim.
Yani
Bir yorum yapmayayım da acaba önceki pozisyondan vardı.
top hayır. Hayır ben iz, maçı da izledim, yorumcuları da dinledim. Hiçbir yorumcu off, net offside'dır diyemiyor. Futbol
Hakem yorumuna bırakıyorlar o zaman.
yani ama değil, offside değil. Ben yıllardır futbolun içerisindeyim bir seyirci olarak. Belki o yorumcular kadar tecrübem, bilgim olmayabilir ama ben kendi düşünceme göre offside değil. Maç iki iki bitebilirdi. Veya üç iki bitebilirdi.
Puan kaybedebilirdi Galatasaray diyorsun.
Ona ha, kaybedebilirdi. Benden bu kadar. Teşekkür ediyorum. Fenerbahçe'nin de kazanmasını istiyorum tabii ki.
Ecevit abi.
Tamam. O zaman maç sonunda tekrar
Ortondayım Teo'da.
Tamam.
görüşürüz dayı.
Tamam.